Yaz aylarında havuzda veya da denizde boğulmalar gerçekleşebiliyor. Kalp hastası olanlar, kronik hastalığı olanlar, hava zaten sıcak, bir de su içerisinde efor sarf ediliyor. Bu efora bağlı olarak maalesef ki hastalıklar agrave olup yüzme bildiği halde ölüm, boğulma gerçekleşebiliyor. Özellikle bu grup hastaların çok dikkat etmesi, çok sıcaklarda havuza girmemesi öner- önerimdir. Mide doluyken suyun içine girildiği takdirde o basınçla birlikte aspirasyon dediğimiz, yani akciğere çekme gerçekleşebiliyor. Bu da bir boğulma sebebidir. O yüzden özellikle alkol alındıktan sonra ve çok tok karına havuza veya denize girmeyi kesinlikle önermiyorum. Deniz ya da e, havuzda boğulmalarda e, akciğere su kaçıp tıkayarak bir boğulma gerçekleşmediğini gördük yapılan otopsilerde. Vücut boğazı sıkıyor ve kuru bir boğulmaya yol açıyor. Hasta boğuluyor, e, kalbi duruyor, nefesi duruyor. E, bunun daha sonra yapılan otopsilerin aslında akciğerin suyla dolu olmadığı, boğazın sıktığı, özellikle çocuk grubunda çok sık karşılaşıyor. Bu neden önem arz ediyor? Boğulma gerçekleştiğinde bu hastalar aslında çok kolay kurtarılabilir hastalardır. Bir boğulma ile karşılaştığınızda eğer yüzme bilmiyorsanız suda boğulan şahsa müdahale etmemeniz gerekiyor. Bir bilenin bunu yapması gerekiyor. Ona uzatabileceğiniz bir cisimle şahsı kurtarmanız gerekiyor. Yüzme bilen kişilerin kurtarmaya kalktıklarında kendilerinde boğuldukları görülmüş. Böyle bir olayla karşılaştığınızda mutlaka öncelikle bir yüz on iki haber verilmesi, bu kişinin sudan çıkartıldıktan sonra bir solunumunun kontrol edilmesi, nabzının kontrol edilmesi, e, nabız ya da solunum alınmıyorsa bir ekip gelesiye kadar kalp masajı yapılmasında çok büyük bir fayda var.